Africa Twin'i aldık ve üç bin beş yüz kilometre yol yaptık. üç bin beş yüz kilometre yolda neler hissettim, nelerle karşılaştım, ne gibi sorunlar oldu, ne gibi sorunlar olmadı, beni memnun etti mi? Sizinle bunları paylaşmak istiyorum. İlerleyen süreçte daha da yol yaptıkça bunları sizle daha daha paylaşmaya çalışacağım. Arkadaşlar üç bin beş yüz kilometredir. Zaten ilk aldığımda bakıma götürmüştüm. Ee, bakımı yedi bin küsür lira tutmuştu. üç bin beş yüz kilometrede hiçbir şekilde beni üzmedi. Küçücük bir kaza atlattım. Onun haricinde herhangi bir sıkıntım yok. Gidişat, şahlanma, araç sollama, bayılma, çift kişiyle uzun yol, e, depolama alanı, ne bileyim ekran olsun, donma kasma vesaire diyorlar. Hani şu ekranla alakalı genelde Africa Twin'de paylaşılan ekran donma kasma yapıyor diyorlar. Ama benimkinde herhangi bir sorun yok öyle. Buradan otuz beş binden üç bin sekiz yüz üç bin beş yüz kilometre yol yaptığımda herhangi bir sıkıntım yok. Sadece bu motorda dikkat edilmesi gereken bir konu var. O da arkadaşlar kostik lekesi. Yani şu Honda'nın orijinal çantası olsun, Honda'nın orijinal kartel koruması olsun, Honda'nın jantları olsun. Bu jantlar ve krom aksamı kostik lekesi oluyor. Yani bu benzinliklerde kullandığımız genelde o köpüklerden oluyor arkadaşlar. Onun haricinde herhangi bir sıkıntım yok. Ben çok memnunum. Kullanabilecek arkadaşlara da şöyle bir önerim var. Arkadaşlar boyunuzun uzun olması sizin için daha daha avantaj olacak. Çünkü yüksek bir motor herhangi bir devrilme konusunda direkt hani ayağınıza, dizinize, herhangi bir yerinize, e, sıkıntı yaşamamanız için zaten ben de şunu taktım. Benim boyum uzun olsa bile kendimce önlem aldım. O yüzden herhangi bir sıkıntım yok. E, bu motorla alakalı herhangi bir sorunuz varsa iki bin yirmi bir model Africa Twin D C T otomatik vites motor ile alakalı herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazın. Ben de cevaplamaya çalışayım elimden geldikçe. Motorla alakalı hiçbir sıkıntım yok. İnşallah yakında uzun yollarda beni göreceksiniz. Edirne'den Kars'a diye bir tur başlatıyoruz. İnşallah yakın zamanda görüşmek üzere.